Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle BİM abur cuburlarını tadacağım arkadaşlar. Ee, aldım işte arkadaşlar. Ee, ilk cipsten başlayacağım. Arkadaşlar bu video like bekliyorum. Ee, yakında da ama yakında da şey gelebilir böyle hmm, neydi? Japon abur cuburu gelebilir. Gördüğünüz gibi ilk bundan başlayacağız. Patates daha önceden açmıştım. Bir deneyeceğiz bakalım sade işte potato diye bir cips başlıyor. Arkadaşlar oruçlular bir video izlemesin ama canım çek canım çekmez diyen izleyebilir. Güzel. Hmm. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar diğerine geçelim. Diğer deneyeceğim şey böyle bir WoW diye bir metro gibi bir şey, WoW adı. Şöyle bir şey. Evet. Açalım. Arkadaşlar. Güzel. Gerçekten güzel. Gerçekten güzel. Hadi ben bunu yedim. Evet, şöyle bir şey wow. Diğerini içelim arkadaşlar. Şöyle bir şey. Çikolatalı gofret. Arkadaşlar bu da benim yapım var. Gördüğünüz gibi La Cola. İlk La Cola'yı tadayım, sonra bunu tadayım. Arkadaşlar yarı Pepsi. Biraz Pepsi'ye benziyor. Bakayım şöyle. Şimdi böyle bir şey yapıyorum. Ee, beyaz çikolatalı gofret şurada. Beyaz yazıyor arkadaşlar. Şurada beyaz yazıyor. Beyaz çikolatalı gofret. Bunun siyah bir de bitterlisi vardı. Ben beyazını aldım. Beyaz çikolatalı gofret şöyle. Göstereyim arkadaşlar, açalım. Arkadaşlar böyle bir şey. Abi gerçekten güzel.
Güzel. Evet arkadaşlar, hemen diğerine geçelim. Alperen tanıyor musundur belki bunu? Biliyor musunuzdur? Öyle bir şey. Hemen tadalım. Güzel gözüküyor ama bakalım tadı güzel mi? Abi efsane. Çok güzel. Böyle bir şey. Gerçekten güzel. Çok güzel. Bayağı bitirelim ya. Çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Diğer ve son yiyeceğimize geçelim. Şöyle bir şey. Bono. Sütlü ve fındıklıymış. Şöyle. Çöpleri şuraya atalım. Şöyle arkadaşlar size. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Abim. Kuzenim arkadaşlar. Kuzenimdi. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar böyle bir şey açtım. Güzel gözüküyor. İnşallah görüldüğü gibi güzel olur. Şöyle. Deneyelim bak. Güzel. Güzel.
Böyle bir şey arkadaşlar bu ama buruşturmuşum ama. Şöyle bir şey. Güzel. Bunu dolaba koyalım. Evet arkadaşlar. Sıra sıra bunları şöyle bunu tattık. Sonra bunu tattık. Sonra bunu tattık. Sonra arkadaşlar Alpella'yı tattık. Burada başka daha yok. Onları tattık işte arkadaşlar.